Oh hello! Pezevenkler. Pro Wrestling çok güzel bir şey değil mi? Ben bu az önce yatıyordum orada, bunu düşündüm falan filan. Dedim bari bir video çekmeyeyim boş boş oturacağıma. Kefirimle buradayız ve beyler bayanlar bugün bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen full ekran ve e, webcam'e geçiyorum çünkü it's reaction time. Gördüğünüz gibi Stolen Finishers Compilation izleyeceğim. Evet, başka da diyeceğim bir şey yok. Başlayalım mı? Başlayalım, uzatmaya gerek yok.
And now it's Cena up top.
Hmm. Hiç hatırlayamıyorum bu feud'da neler oldu. Bir de tamam. Kafamı bloklamayayım da. Bu reisin videolarını da izledim, onu da bilmiyorum da. Ha, bakalım intron kötü değilmiş. <laughs> Sheamus'un şarkısının sesini inceltmiş böyle copyright yemesin diye. Ben de copyright yemeyeyim diye alta koydum görüntüyü. İnşallah yemem, bilmiyorum. Oy abi. <laughs>
From Shane.
Yani şeyin karakterine uyuyor da kendisine D D T yapmış yani, bakın. Bir daha göstereyim. Açıkça söylemek gerekirse ben daha iyi spear yapıyorum. Ama şeyin, şeyin kadar cesur değilim yani. Onun yaptıklarını yapmaya götüm yemez diye düşünüyorum. Bak Jericho bile daha güzel yapmış yani. En azından kendine D D T yapmamış. Ah, Stone Cold versus. The Rock zaten. Bütün olayları finisher steal. Ama daha çok şey yapıyordu galiba Stone Cold, daha doğrusu The Rock çalıyordu. Uy. Ulan kendi hareketini ne kötü sattın lan. S T F. <laughs> Şu Cena'nın yaptığı yüz ifadeler var ya, tam tam yumrukluk ya. Çok sinir bozucu bir Cena. Hı? Hı? Uy, bak işte bu Uranage olmuş Rock Bottom'dan çok da bilmiyordum bunu yaptığını. Ya biliyordum, izledim bu maçı da unutmuşum tamamıyla. Rock Bottom.
Rock bottom.
Bir, iki. Ha bak yüz, yüz ifadesi dediğim böyle aaa diyor olur yani. Cena falan yapıyorsun ha. Ulan bu arada ikinci oldu bu da Stone Cold. Güzel sat lan kendi hareketini.
Now Randy Orton with Cena's own.
Oo.
To Cena. He beat him with his own move.
Bir saniye geri gidebilir miyim? D N A'ye koyuyordum ben de her zaman olduğu gibi. D N A'yı tanıyan vardır, tanımayan vardır. Ben ona koyduktan sonra tabii çok tanıyanı kalmadı. Popülaritesini kaybetti. Ama şey yani <laughs> çok uzattım. D N A ile A A deniyorduk. Yani ben de bu hatayı yaptım bakın.
With Cena's own move here.
Neden görmüyorum bilmiyorum ama yani kendimi sonradan izledikten sonra fark ettim bu hatayı yaptım. Belki Randy Orton da o zaman fark etmiştir. Belki şu an siz fark etmişsinizdir benimle birlikte veya fark etmediğiniz için neden bahsediyor diyorsunuz. Bakın şimdi. Tekrar son kez gösteriyorum. Yapıyor ve dizlerinin üstüne düşmüyor. Yani Cena gibi yapmıyor. Ve bence istediğin kadar burada çok güzel yaptı bence, hani dizlerin üstüne düşmese, düşmese bile. Ama hani dizlerinin üstüne düşmezsen abi bence yeterince güzel gözükmüyor. Yani o, o güzelliği, o harekete hani diye etkiyi veren dizlerin üzerine düşmek, düşmesi yapanın. Çünkü şey gibi oluyor. Adam yine aynı Uzunluktan düşüyor ama sen de dizlerinin üstüne düşünce sanki iki kat daha yukarıdan düşürüyormuşsun gibi gözüküyor. Neyse. Bilmiyorum ne kadar ilginç geliyor bu benim perspektifim size karşı ama yani Almanyalara gitmiş. Güreş eğitimi almış adamım. Sonunda güzel sattım finisher'ını Stone Cold. Uaa. <laughs> Emektar kitle abi. Uy. Orman babayı öldürüyor. iki bin on dört mü bu? O kadar eski olabilir. Booker T kral adam yani, şaka, şaka olsun diye söylemiyorum, gerçekten çok iyi yani, aşırı iyi. İyiydi. Triple H iki bin dörtte onu da gömdü. <laughs> Herkesi gömdüğü gibi. Wow! Oğlum nasıl sekti lan? Randy çok güzel sekti. Bak bak bak. Balık gibi anası, çok hoş. Muhteşem yapmışlar. Miz şimdi finisher çalacak. Uuu, kötü değil.
Just took Daniel Bryan's move crowd here in Anaheim.
Hmm. Ama çok da iyi değil çünkü The Miz yani. Wow, bu da çok iyi olmuş oğlum. Mysterio zıplamış. O. O. Bu maçları hatırlayınca kalbim sıkışıyor abi artık. Uy. Şey, Brian Kendrick çok güzel toparladı, sattı orada da. F beş abi görünenden daha zor bir hareket. Yani biraz alışmak gerekiyor. A A gibi ilk yaptığında falan genelde güzel yapmıyorsun. Bir... Wow. Boom. Yine kötü sattı. Kendi hareketini gömen şerefsiz Stone Cold. Ama bak Scott Hall bu aynı maçta, bilmiyorum izlediniz mi bu maçı ama yine stunner yiyor tabii ki de günün sonunda Scott Hall. Ve öyle bir uçuyor ki abi. İnanılmaz. İzlemediyseniz bu maçı izleyin. WrestleMania sekiz maçı. Seyircili güreş maçı yani. Bugünlerde iyi gelir. R K O brother! Let's go! Diamond Cutter tabii ki de. O kadar da P B cahili değiliz kardeşim. Uy! Bir daha görebilir miyiz bunu? Yalnız on iki dakikalık videoyu ben yirmi dakikalık yapacağım bu gidişle. O yüzden bir daha durdurmuyorum abi. Ne olursa ne olacak, okey? Devam ediyoruz. Oo. Uy. Yani rock bottom'ımsı olmuş Cena. Yere attığı için kendini. Oo. Uy bak bu çok iyi olmuştu. Hogan işi biliyor abi. Dizlerinin üstüne düşmedi, direkt şeysi düştü. Oo, çok sağlam. Rhino ile zaten Taz abi zamanında bile çok iyilerdi. Biliyor musunuz bunun olduğunu tamamıyla unutmuşum, aklımdan çıkmış. <laughs> Yapacak demek ha. <laughs> Michaels'ın tipe bak ya. Ne? Ne? Denedi. Ay. <laughs> Rock'ın hep belalı abi masalara çıktığında. Sürekli başına bir şey geliyor. Ah. Ah. Randy Orton da yapamadı, sen de yapamadın Jericho'cum, üzgünüm. Sen Judas Effect'e devam et.
It took six.
Rock ve oğlum. Rock'ı her gördüğümde Lesnar zaten canavar amına koyayım. Hani adamın yapamadığı bir şey yok bence. Ee, bir yılda W W E'nin şurasından en tepesine çıktı hani. The Rock'la Undertaker'la falan herkes aynı seviyeye geldi Brock Lesnar. O yüzden kötü mötü diyebiliriz de. Bence bakınca Brock Lesnar belki de tarihin en iyi süperstarlarından bir tanesi. Belki de değil, kesinlikle. The Rock ama belki de bir numara olabilir bütün güreş dünyasında. Adamın her maçı, her promosu, her şey güzel, her şeyin bir anlamı var. Hani iyi bir adam da böyle şerefsiz de değil Triple H gibi. Hani e, arkadaşlarına arkadaşlar olmayan ama iyi insanlara ve yetenekli gördüğü insanlara şey veriyor yani, fırsat veriyordu. Taker ölecek mi lan burada? Ay. Bir şey olmadı, tamam. Gold, Goldberg gibi olmadı. Ka- boynu kırılmadı yani. Gençler tabii daha Midnight Hour.
Yes.
New Day'i görünce de kalbim sıkışıyor abi. <laughs> O on beş senedir, sanki yirmi senedir belki de izliyormuşum. Çok iyi. Randy Orton <laughs> ilk defa güreşiyormuş gibi bir yüz ifadesi var şu an. Boom. Ve durdurup geri almak istiyorum da aldığı reaksiyonu gördünüz mü abi? Oy reis. Kurt Angle. Genç Kurt Angle. Sizi <laughs> ters yatırıp düz şey yapar arkadaşlar. Yaşlanınca hani son üç dört senedir kötüydü de genç Kurt Angle'ın üstüne tanımak zor yani. Uf. O da çok iyiydi işte. Her şeydeydi o da. Promoda, hikayede, ring içinde. Jerry Lynn.
Jerry Lynn, no!
Oo, Whippersnapper.
Whipwreck, and there's the payback.
Bunu bunu P V cahilleri bilmez arkadaşlar. Ha bak bu güzel. Daha iyi. Takliden üç kişiden en iyisini Morrison yaptı. Ama o da bence Michaels gibi yapamadı. <laughs> Ve evet. Yine The Rock. Yine masaüstü. O. Hmm, bu oldu mu lan? Hatırlamıyordum. Hmm. Bu finisher hakkında ne düşünüyorsunuz Angel Garza'yı izleyenler? Wing Clipper sizce nasıl? Hoş bence. Çünkü Angel Garza güzel yapıyor da. Bilemedim yani. Zıplayıp oturuyor bir daha abi o. Ne kadar yapabilir? R K O. <laughs> Reis be. WrestleMania'da fena maç yapmadılar. Ama WrestleMania neyse. Videoya odaklanayım. Velveteen Dream Beyond Prettier. iki. Valla vaktim fırsatım olsa Tyler Breeze'in şu <laughs> bak yine kendi D D T yaptı abi, sürekli bunu yapıyor. Ama burada döneceğim. Şunu yapması bütün hatalarını affettiriyor bana.
Ama fırsatım olursa Shawn Spears'la Tyler Breeze'in güreş okuluna gitmek isterdim. O nerelere gitmek isterdim hatta daha. Ama bakalım bundan sonra güreş olacak mı abi bu Covid sonrası dünyada? Güreş olsa bile
K O onto the chair.
Türkiye'deki bir insanın bunu yapma şansı olacak mı? M V P gözüktü yani. Yüzünü biraz yaklaştırsaydım bari.
The power of Lashley.
J R bu arada. Eski J R yani.
Power slam. That's what
Gerçekten her şeyi on kat daha yapıyordu. Adam
The Rock up.
her şeyini veriyordu.
What's this?
What's this? Uy.
On the Rock through a table. Kurt Angle.
Acı verici. Aa evet.
Warrior.
Oğlum tar- yani son yakın tarihte en bence etkili maçlardan bir tanesiydi bu. Ee, Drew McIntyre'ın da W W E'ye geri döndüğünden beri yaptığı en önemli maçlardandı. O Angle'ı yok ettiği maç ve <laughs> çok iyi abi.
Randy Orton continuing to play mind games with the Viper and
O
Oh, no. Are you kidding me?
A J.
R K O! A J tipini sikeyim senin ya. Sinirliyim A J'ye. W W E'ye geldiğinden beri bir bok yaptığı yok çünkü. Yani iki bin on altıda falan inanılmazdı. Wow! Triple H bu zamanlarda birine pedigree yapmasına izin vermiş ve bu biri de Eugene yani. Ve D D T.
We saw it this week multiple
<laughs> Bak kamera açısını değiştirmişler. Neden? Çünkü fake abi. Biz mal olduğumuz için anlamıyoruz. Şey yapayım, callback yapayım dedim.
The Razor's Edge.
Burada da Michaels'a üzülüyorum abi. Zar zor kaldırmış.
Angle's own submission against
Pes et. Oo.
Can Kurt? He's got to tap out.
Şey de çok hoşuma giderdi ya. Bu maç WrestleMania'da olsa mesela Kurt Angle, Drew McIntyre çok hoşuma giderdi. Oo! Ho! Geri dönme kuralımı kırıyorum bunun için. Abi çok muhteşem lan, şuna bakın. Hasiktir. Ben bunu çalarım. <laughs> Çok iyi. Son bir kez daha zıplayarak yapıyor abi. Çok güzel gerçekten. Gördüğüm en güzel e, finisher çalması olabilir bu yani.
This could do it.
Uy.
Is it over? It's gotta be.
Ve hiçbir reaksiyon yok. Çünkü haklı olarak kimsenin sikinde değil. Uy. Görüyor abi, bütün maçları böyle geçiyor. Yani üç dört maçları var zaten.
You talk about sending a message, Saxton.
D D T geliyor beyler, dikkat edin.
Dress on it.
Harbi yine D D T yaptı.
To Roman.
<laughs> Dans mı edecek? Aynen. <laughs> iki bin üç bu. Adım gibi biliyorum iki bin üç olduğunu. Çok kaliteli zamanlardı. W W E'nin son kaliteli zamanlarıydı bana sorarsanız.
Running knee.
Oturmuş bu. Harbiden oturmuş yani o diz. Scissors kick. <laughs>
And now mocking Roman Reigns.
Rob Van Dam abi ya. Winning. D D T.
Delivering Roman's own move to him with a
Oo.
Oh my God.
Oo. Bu spotu görmüşsünüzdür siz de mutlaka. Extreme Compilation'larda falan da.
Nothing to lose.
Bunu da nasıl yapıyorlar bilmiyorum gerçekten ya. Çünkü bir eli arkada ya. Nerede, nasıl koruyor kendini acaba?
Are you kidding me?
Oh!
Tombstone Holy
Çok kötü olabilirmiş de dik düşmemiş tam olarak. Bak bak böyle yapılır. Ha! Kevin Owens daha doğru yapmış.
Using Cena's move.
Try to steal one there. Christian
Christian Atlas Bookend.
any means necessary as far as his
Ama kimse Bookend olduğunu bilmiyor büyük ihtimalle. Çünkü de böyle bir güzel booklamadı. Yani Booker T'yi. Ha bu çok iyi ya. Aa hayır. Bunu demiyordum. Ama bu da çok güzelmiş de. R K O'yu da gösterir umarım. Abi. Harbi favorim ya.
Maneuver. That swings Sami.
Zıplayarak yapması. O o o.
And now going for the
Sami'ye doğru yapsan daha güzel olurdu ha.
the Miz's move.
Ağlamayız ağla. Tarihte belki de ilk ve son kez bizim finisher'ını çalan gördüm bu arada.
I don't believe this.
Uf.
Shawn Michaels used a pedigree.
Look at he's going for the two.
Ya yakın zamanlarda fazla finisher çalmıyorlar abi. Son beş on yıldır bir R K O'yu çaldılar işte. Bir de A A'yı çalmışlar.
Down now, trying to go for a cover, and Van Dam couldn't quite negotiate that last.
O
Wait a minute.
Jericho mu lan o? Abi çok güzel yaptı. Hani on numara yaptı.
He hits the A
Evet, Seth onu da doğru yapıyor A'yı.
Stephanie in recent weeks.
Ama o Frog Splash'te kaldım ben oğlum. on numara ya. Gerçekten muhteşemdi. Neden daha çok yapmamış bilmiyorum. iki bin üç SmackDown yine.
Now Miz trying to
Team Angle'a yaklaşıyoruz orada. Oo. <laughs>
Austin knows what he's doing at all times. He's the leader of the alliance.
Stone Cold yine güzel satmamış abi, üzgünüm.
trying to end this, and that's Kay Lee Ray. Oh, wait a minute. Had it set up, now meeting him.
Protect your neck.
Oh, caught by Kay Lee Ray.
Şey, Eat the feet, evet.
The angle slam.
Sen nasıl yapıyorsun? Bak şey beta.
Loves the nail angle slam.
Al Shane gibi alfa olacaksın. Zıplayarak yapacaksınız Angle Slam'ı bundan sonra.
No!
Hop. Uuu, bu güzel durmuş ha. Sanki driver gibi durmuş daha çok. Rock Bottom. Reis. İkisini de yendiği gece değil mi bu? Break the walls down. Bakalım. Oo, çok tatlı durmuş. Bu maçı da bu arada olduğunda sanırım canlı falan izledim. Ondan sonra bir daha geri dönüp hiç izlemedim ha. Onu da söyleyeyim. Evet beyler bayanlar, e, iş şey yemem yani. <laughs> Ban yemem. Ban dediğim copyright yemem. Ben gayet eğlendim. Finisher çalma anları çok güzel oluyor yani, böyle sanki uyuyorsunuz da birisi üstünüze soğuk su dökmüş gibi oluyor. Uyandırıyor sizi her zaman. Tabii çok yapılmaması gerektiğini düşünüyorum da. Dediğim gibi belki ben hatırlayamıyorum da yakın zamandır fazla yok böyle anlamlı güzel yapılan bir e, finisher çalma anı. Neyse, bu Covid on dokuz geçsin beyler bayanlar. İlk yapacağım iş <laughs> güreş antrenmanı almaya devam etmek ve Ee, finisher'ım olur mu bilmiyorum ama hareketlerimden birini jumping, Olympic Slam, jumping elbow, şey angle slam yapmak olacak. Çünkü kesinlikle bu videodaki en iyi an oydu yani. Abi aşırı iyi ya. Hani zaten en videonun en başında bahsetmiştim ya size. A I yaparken dizlerinin üstüne düşerken yine aynı mesafeden düşüyorsun ama dizlerinin üstüne düştüğün için daha uzak, daha yüksek bir mesafeden düşmüşsün gibi gözüküyor. Angle Slam'i de yaparken zıplarsan abi on kat daha güzel gözüküyor hareket. Shane McMahon yani <laughs> bu videonun M V P'si oldu. Spear yerine kendisine D D T yapmasıyla ve, e, Jumping Angle Slam yapmasıyla bu videonun M V P'sini Shane McMahon ilan ediyorum. Beyler bayanlar, size de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma katıl butonuna basarak destek olabilirsiniz. Kanalıma da değil daha çok bana destek olabilirsiniz. Demişken bana, e, çoktan destek olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum, adamsınız. Ben de işte para biriktiriyorum şu bilgisayarı biraz daha yenilemek için. Çünkü, e, şey grafik kartım dışında geri kalan her şey iki bin on üçten falan. Gerçekten o kadar eskiler. Artı bir de bu kameranın kalitesi zaten gözler önünde yani. O yüzden şu an yaptığınız destekler bana o konuda bayağı yardımcı olacak. Ben de size üstüm çıplak fotoğraf atarak yardımcı olmayacağım, hayır. Gerçi böyle diye diye benim sonum kötü de. Neyse beyler bayanlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dakika, kendinize iyi bakın. <laughs> Ve tabii ki de, tabii ki de evde kalın.